Erzurum'dan bir haberle başlıyoruz bültenimize. Erzurum'da biliyorsunuz 25. kış oyunları vardı. Üniversiteler arası kış oyunları. İşte kış oyunları bitti. Dün akşam da onun kapanış töreni vardı. Kapanış töreni yine karlar altında ve Cemal Gürsel Stadyumunda yapıldı. Kızaklar da vardı o kapanışta. Kapanış tıpkı açılış gibi sevgili izleyenler muhteşem görüntülere sahne oldu. İşte kapanış anlarından bazı anlar, bazı sahneler geliyor ekranlarınıza. Havai fişek gösterileri de yapıldı bu arada. Açılışta olduğu gibi kapanışta da stadyum gerçekten doluydu. Burada emeği geçen herkese teşekkür etmek gerekiyor. Başta bu organizasyonu Türkiye'ye getiren yetkililere, tüm o yatırımları yapan hükümete veya ilgili bakanlıklara, Erzurum valisine ve tabii ki Erzurumlulara. Neden? Çünkü bu sporcuları bağırlarına bastıkları için, Türkiye'nin güzel bir reklamı yapıldığı için inşallah diyoruz bundan sonraki yıllarda oraya yapılan bu dev tesislerin karşılığı da alınmış olunur. Ne bileyim işte Erzurum gibi yerler, Erzurum özellikle kış oyunlarında veya kış mevsimi geldiğinde akla gelen turizm yerlerinden biri olur diyelim. Kış turizminin